Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde devre dersine devam ediyoruz. Örnek sorular çözeceğiz. Bugüne kadar anlattığımız konular hakkında. İlk sorumuz bu. Sorumuza çözmeye başlayalım. Bizden ne istiyor? Şekilde gösterilen devrede I5 akımını, V1 gerilimini, V2 gerilimini ve V5 gerilimini bulunuz. 24 volt kaynağın verdiği gücü hesaplayınız. Tamam. 24 volt, 3 volt, 3 ohm, 2 ohm ve 7 ohm. Nasıl yaparız? Şöyle yapabiliriz. Gerilim bölücü devre yapabiliriz. Ya da hepsini toplar gerilim bölü direnç yapabiliriz. İlk önce uzun uzun işlem yapalım. Gerilim bölücü bilmediğimizi varsayalım. 3 ohm burada, 7 ohm burada, 2 ohm burada. Bunlar birbirine seri bağlı. Doğru mu? Bunların toplamlarını hesaplayalım. 7 artı 3, 10 artı 2, 12 ohm. Bu devre 24 volt ve 12 ohm'dan oluşan bir basit bir devre haline geldi. 24 bölü 12 yaptığımızda da bize kaynağın bize sağladığı akım değerini buluruz. Bunlar da seri zaten. Hepsinin üzerinden aynı akım akar. 2 amper. I5 akımı 2 ampermiş. Ondan sonra buradan da 2 amper akıyor. Buradan da 2 amper, buradan da 2. Ohm yasası bize neyi anlatıyor? Akım çarpı direnç gerilimdir. 2 çarpı 3 yazalım. 2 çarpı 3 6 volt. Daha sonra 2 çarpı 7 14 volt. Bir yandan da yani yanlış doğru onlara bakıyorum. Yanlış çözüm yapmayalım. Daha sonra V1 gerilimi 2 çarpı 2 ama bir dakika. İşareti artı eksi. Bu tarafa artı vermiş, bu tarafa eksi. Akım böyle geliyor. Ne taraftan geliyor? Eksiden. 2 çarpı 2 ama eksilik olacak. Eksi 2 Eksi 4 volt. Bu eksi sadece yönü ifade ediyor. Burada yönünü yanlış tayin edilmiş diyebiliriz. Neleri bulduk? I5 akımını, V1 gerilimi, V2 gerilimi, V5 değerlerinin hepsini bulduk. 24 volt kaynağın verdiği gücü hesaplayınız. Şimdi 24 volt kaynağın verdiği güç, akım bulduk, gerilimini biliyoruz. V çarpı I yaptığımızda sonuca ulaşırız. V'miz 24 volt, akım değerimiz 2 amper, 48 watt değerindedir. Doğru mu? Doğru. Bu soru bu kadar. İlk önce dirençleri topladık. Daha sonra kaynağı dirençlerine böldük. Akım değerini elde ettik. Seri olduğu için bütün hepsinde aynı akım akar. Daha sonra akım çarpı direnç değeri yaparak hepsinin gerilim değerlerini bulduk. Ondan sonra ancak V1'de işaretler ters yazıldığı için eksilik geliyor. Eksi 4 volt V1'de diye. Daha sonra 24 volt kaynağın üzerine verdiği gücü hesaplayın dediğinde V çarpı I 24 çarpı 2'den 48 volt. Bir de ikinci dediğim olay var. Gerilim bölücü devre. Onu da çözelim. Öyle de çözelim. Mesela V2'nin üzerine akan üzerine düşen gerilim bulmak istiyorsak o direnç, yani V2'nin hangi direnç üzerine düşüyor? 3 ohm bölü toplamları 12 çarpı 24. 24 bölü 12 2, 2 çarpı 3 6 volt gördüğünüz üzere. Aynı şey bunun için de geçerli. 7 bölü 12 çarpı 24. 24 bölü 12 2 gelir, 2 çarpı 7'den 14. Yine burada işareti eksi olarak başına eksilik gelir. Daha sonra 24 volt kaynağı verdiği güce ulaşabiliriz. Beraber arkasında. Burayı temizleyelim. Bu soru bu kadar. Sonraki sorumuza geçelim.
Bu sorumuz hem Ohm yasasını hem de Kirchhoff yasalarını kullanarak direnç değerini buluruz. Burada ne yapabiliriz? Nasıl, neye benziyor? Bir gerilim kaynağımız var. 24 ohmun üzerine düşen 120 volt değerini biliyoruz. Bunlar paralel olduğu için burası da 120 volttur. 8 ohmun üzerine de 120 volt düşer. Şimdi ne yapabiliriz ona bakalım. Bu gerilim bölücü devre olarak kullanabilir miyiz mesela? Kullanabiliriz. Neden kullanmayalım? 24 ile 8 mesela. 24 çarpımları bölü toplamları yaparak R eş değerini bulalım. 8'e bölü 1, 8'e bölü 4, 24 bölü 4'ten 6 ohm. Şimdi devremiz artı eksi R direncimiz, 6 ohm direncimiz ve devremiz bu kadar. 200 volt R direncimiz 6 ohm. 6 ohm üzerine de 120 volt düştüğü görülür. Zaten onların R eşi olduğu da belli. Şimdi gerilim bölücü devrede ne yapıyorduk? Burayı kullanacağız. 120 voltu buluyorduk. 6 ohmun üzerine düşen gerilim bulmak istiyoruz gerilim bölücüde. Ama biz buradan tersten gideceğiz. İlk önce denklemi yazalım. 6 bölü 6 artı R. 6 ohmun üzerine düşeni biliyoruz. O yüzden 6'dan gidiyoruz. Çarpı, bir dakika çizgi yaptım. Çarpı 200 volt eşittir 120'ymiş. 6 bölü 6 artı R'miz 120 bölü 200 olur. Sıfırları sadeleştiririz. 4'e böl 3, 4'e böl 5. 6 çarpı 5 30, 6 kere 3 18, 3R. 18'i karşıya attığımızda 12 kalır. 12 bölü 3'ten R'mizin 4 ohm olduğu ortaya çıkar. Doğru mu yapacağız? Doğru yapmışız. Yanlış çözümde bulunmamak için temkinli davranıyorum. Biraz bekleyeyim.
İncelemek isteyenler için bekliyorum öyle. Kusura bakmayın. Herhalde yeter bu kadar. Sil, temizliyorum şu kısmı. Bu soruyu çözdük. Bunu çözdük. İkinci sorumuzu çözdük. Bu da üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz direkt gerilim bölücü devreyi bağıra bağıra gösteriyor bize. Gösterilen devrede V0'ın yüksüz durum değerini bulunuz. Direkt gerilim bölücü devre yapmamızı istiyor. 70 yukarıdan başlayayım. A'mız için yeşili de değiştireyim. 75 V0'ın hangi direnç üzerindeyse 75 bölü 75 artı 25 110. Her iki direnç değerlerinin birimleri aynı olduğu için dönüşüm yapmıyorum ohm değerine. Çarpı 200. Sıfırları gider. 2 çarpı 75'ten 150 watt olduğu ortaya çıkar. Yani bir dakika. Buradan da takip edeyim. Tamam. Şimdi RL 150 kilo ohm iken V0 bulunuz. O zaman bundan paralel geliyor. Buranın bir R işini bulmamız gerekiyor ilk önce. 150 çarpı 75 150 artı 75 225 eder. Sadeleştirdiğimizde 3 değil mi? Yanlış olmasın. 150 225 150 bölü 3'ten 50 ohm oldu. 50 RL'miz 150 kilo ohm. Birimle dikkat etmeyin. Bak, birimi aynı olduğu için sıkıntı çıkarmaz. Ama 150 ohm deseydi sıkıntıdayız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. 50 kilo ohm. Şimdi aynı işlemi bir daha yapacağız. 50 bölü 50 artı 25 75 değeri çarpı 200. 25'e böl 2, 25'e böl 3. Kaç değeri gelir? 400 bölü 3'ten 133.33.
A'mız tamam. B'miz tamam. Eğer yük terminali yanlışlıkla kısa devre edilirse 25 kilo ohm dirençte ne kadar güç harcanır? Kısa devre edilirse, yani şurası yok. Şöyle buradan devre tamamlanır. Yani 200 volt direkt bunun üstüne düşüyor. V kare bölü R yaptığımızda sonuca ulaşırız. Doğru mu ya? Yanlış bir yerden gitmeyeyim. Ve 200'ün karesi V kare bölü R bölü 25 çarpı 1000 dönüşüm yaptık burada. Hemen hesaplayalım. 200 çarpı 200 çarpı 200 240 bin bölü 1000 yaptığımızda yukarıda 40 kalır. Bölü 25 yaptığımızda 1.6 watt olduğu ortaya çıkar. Doğru mu? Doğru. Kusura bakmayın. Kaçırdığım noktalar oluyor. Aldanabiliyoruz. O yüzden emin olmak açısından temkinli giriyorum. 75 kilo ohm dirençte harcanan maksimum güç nedir? Şimdi 75 kilo ohm neredeki de? Buradaki. Şimdi bir oraya 150 volt düşüyor. Bir de 133.33 volt düşüyor. V kare bölü R yaptığımızda 150'nin karesi bölü R, altta yapayım hemen. 150'nin karesi. Ya zaten buradan büyük harcanan maksimum gücün bu yüksüz haldeyken olduğu anlaşılacak. Anlaşılıyor zaten. 75 çarpı 1000. Tekrar hesap makinesine geçelim. 150'nin çarpı 150 bölü 1000 yaptığımızda 22,5 bölü 75 yaptığımızda 0.3 watt. Doğru mu? Doğru.
Bunu da hesaplayabiliriz. Örneğin direkt hesap makinesini hesaplayalım. 133,33 çarpı 133,33, çıkan sonuç bu. Bölü 1000 yaptığımızda sadeleştiriyoruz. Yukarıda bu 17,77 kalıyor. Bölü 75 yaptığımızda 0,23. Yüklü haldeyken 0,23 watt, 0,237 watt güç çekiyor. Ama yüksüz haldeyken daha fazla maksimum güç kullanılıyor. Bu dersimizde 3 örnek çözdük. Sonraki dersimizde yine örneklerimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.